Evet, selamlar. Resident Evil dördün Separate Ways bölümünün, daha doğrusu bölümünün artık final bölümündeyiz. Ee, ben final final diye diye yine iki bölüm <laughs> salladık ama geçti artık, ama yapacak bir şey yok. Direkt basıyorum. Hiç zaman kaybetmeyelim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayınız efendim. Final bölümü olduğu için bunlar da önemli. İyi seyirler diliyorum. Başlıyoruz.
Now, find Leon and Sadler. Leon's headed for their sanctuary.
Haydi bakalım.
I'll meet him there.
Bizim Leon'la çıkış yaptığımız yer burası.
You're sure to find something you like.
Ama korktum ya. Ben bu adamı görünce hep korkuyorum ya.
Welcome. Well then, what can I do you for?
Ya satıyorum ya. Sat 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 sat.
I'll buy almost anything. A deal well struck.
Sat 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 sat.
<laughs>
Al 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 al. Al al al.
All yours, stranger.
Eyvallah.
Better to be. <laughs>
Üret. Tabanca. Ha, bende pom- pompalı mermisi var ya.
Welcome. What can I interest you in?
Bunları bir sat.
Well, well, I can certainly do something with this.
Satın al. Nasıl yer yok ya?
Where you gonna put this? Your pocket? Let
Yer vardır.
Welcome.
Yer vardır.
I don't always have this in stock, stranger. <laughs>
Tamam. Güzel. Üret. Şunu üret. Bir şey üretemiyoruz başka. Üret dediğimiz zaman bunları da üretemiyoruz. Şunu da balığı da sat. Balık niye duruyor?
Welcome. Thank you. Hope
Thank you. Ee, şundan üret. Aa. Tamam. Yapacak bir şey yok.
to see you again soon, stranger.
Bye bye. Şu silahların yerlerini de bir ayarlasak mı? Oraya onu değil. Şunu şuraya koy. Aynen.
Ya canım nereye indi ya? Şuna bir bak ya. Canım nereye indi ya? Şerefsizler ya. Bunlar an- Leon'la şey çıkarken eşli ne güzel burada duruyorlardı. Bunu yapma ama. Koş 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 koş. Ee, şunu yenile. Şunu yenile. <clears throat>
Bring me a challenge.
Ölmüyor ya, ölmüyor. Ananı avradın yani, öl artık. Senin ölmen niye bu kadar uzun sürüyor? Nasıl bir yaratıksın sen? Tabancamda mermi kalmadı. Şunu bir reloadlayalım. Pam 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 pam. Niye tek tek kırdım bunu ya? Bana mermi harcatmasan mı artık? Aha bere. Bere nereden çıktı? Bere iyiymiş.
I was afraid of that.
Oh. No. Ölmek bilmeyen yaratıklar da sınır tanımıyor ya oyun. Öyle bir olayı var. Şunu da bunu üretsek ne yapıyordu? Can yeniler. Tamam. Azami canı yükseltir. Bir tane de böylemiz var. Şimdi üret. Hafif makinalı. Üret. Tabanca. Tamam.
Tabanca mermi yüz elli beş tane oldu. Güzel. Kademe kademe yukarı çıkıyoruz. Leon'la aşağı inmiştik. Şimdi Ada'yla yukarı çıkıyoruz.
Almost there.
Neredeyse vardık mı acaba? Justitia heykeli. Justitia ya da.
I can hardly contain myself.
Ne haber?
You're really gonna do it, stranger.
Ben de iyiyim.
Welcome.
Neyi yapıyoruz ya?
Got a selection of good things on sale, stranger. Your valuables won't do you much good in the grave. Ah, I'll buy it at a high price.
Şimdi gücünü arttırayım mı ya ben bunun? kırk K istiyor ama ya.
If you want a fighting chance out there, you best tune up your kit.
Bunu arttıracağım.
We're starting to get an idea of your tastes, friend.
Şunu arttıralım bir de.
There you are, as you wish.
Acayip yavaş değiştiriyor.
Will that be all, then?
Okey. İyi böyle.
Come back any time.
Bunu yetişemedik. Nerede sallanıyor lan o? What?
Join our covenant. Oh, blessings unto him and the sweet mercy they bring. Exalt all and let it be so.
Aha.
Leon! Go!
Merhaba Lord Saddler.
Ama biz bununla fightlamasak mı? Biz niye bununla fightlıyoruz şu an?
Wayward
Bir dakika dur.
lamb, servant of the...
Tamam. <laughs> Hiç uğraşamam. Hiç.
Control, come in. I have the package. This is gonna be hard to explain at customs.
Gümrükte.
Well done, Ada. Evacuate immediately.
Understood.
Someone is coming to pick you up.
I trust everything is fine on your end too, Leon.
Bak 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 bak. Orada ne oldu mesela? Ada nasıl kurtuldu oradan? Neden göremedik? Siyah ekran oldu. Yani nasıl öldürmedi? Kurtulduğundan kastım. Buraya as yaptı zaten, onu biliyoruz da. Yakaladı da.
Sadler! You far renegade! You have forsaken holy body, the great gift to become one with us.
Tekrar fightlamayacağız değil mi?
Not long until the bombs on this island start popping off.
Güçlü bir silah edin.
Time to wrap things up.
<clears throat> O ne lan? Leon'un icabına hala bakılmadı. Haberli, harabelerin yanına bir kamp kurdum. Böylece onu oraya çekebilir ve her şeye son verebilirim. Olur da bölgeyi pas geçerse diye yükleme iskelesindeki güvenlik yüksek alarm seviyesinde bir ve bir roket roket atar timi görevlendirildi. Özel kırmızı roket başlıkları da beklemede. Ancak savunma kapasitemizi geliştirmenin tek nedeni çaylak değil. Bir grup kutsal bedeni çalmak için adaya yaklaşıyor ve onların kim olduğunu bil- bildiğime eminim. Bu roket başlıkları olmasa da olmasa davetsiz misafirlerden kurtulmakta zorlanacaktım. Ama onlar olsa bile le
Huh. Interesting.
dur lan.
Just what I was looking for.
Tamam, onları nasıl alacağız şimdi oradan?
I need to hurry.
Aa, süre var. Dur lan. Lan! Dalga mı geçiyorsun? Atmıştım ben şeyi. Ananı. Ee, can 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 can. Üret. Lan.
I don't have much time.
Aldık. Leon.
I'm getting sick of your shit.
Time to end this.
Roket başlığı satın aldığınız için teşekkür ederiz. Siparişiniz gerçek... Teşekkür ederiz Binbaşı Krauser. Bizimle iş, iş yapmayı tercih ettiğiniz için ve size silah tedarik ettiğim, edebildiğimiz için onur duyuyoruz. Özellikle kısaca açıklayacak olursak istemiş olduğunuz roket başlıkları ağır zırhlı hedefleri delebilecek şekilde güçlendirilmiştir. Benzer mühimmattan ayırt edilebilmesi için kırmızı renge boyanmıştır. Yalnızca tank ve koruganları delebilmekte kalmaz, ayrıca patlayıcı bir şekilde oluşturulmuş delici jet Jet değil mi o? Aynen. Jet bir savaş gemisinin kalın gövdesini bile delebilir. Biraz aşırı güçlüler. Yani bu roket başlıklarına dayanabilecek tek bir savaş aracı var olmadığını söylemek adil olur. Bu silahları nasıl kullanacağınızı sormak bize düşmez ama bizi bir iz, bu silahları nasıl kullanacağınızı sormak bize düşmez ve bu bizi ilgilendirmez. Ancak bu derece yoğun bir harp edici gücü gerektirecek bir hedef bulunmamaktadır. Lütfen dikkatli kullanın. Ulan neden o zaman ürettiniz bunu? Niman Silah Şirketi.
Hold on, Leon.
Newman. Oo. Oo. Lan ne oluyor? Can item'ım bir tane var. Lan bir durun. Böcekler, ananızı avradınızı şimdi.
I can still make it.
Aa, hey, la la la. Durur musunuz? Polis mi çağırayım? Bir dakika, şunu kullan. Bunların niye reloadları yok?
Çıkıyor muyum ben yukarıya? Aa. Ulan arkamdan çıkıyormuşum. Ashley.
Leon needs help! Hurry!
I'm on it.
Şuna bak ne hale gelmiş yaratık.
Use this!
I'll give you a holy body.
Oo.
Ada, what the hell are you doing?
Ada tatlım alma.
Nothing personal, Leon. Luis and I had an arrangement. Don't worry, I'll take good care of it. Ride's here. You coming?
I think we both know this is where we go our separate ways.
Separate Ways.
I see. Better get a move on.
Onu ne ara ayıcıkla değiştirdin mesela?
Cute.
<laughs> Cute.
Until next time, Leon.
Leon!
Lan orayı niye tak diye kestiniz?
Patch me through. I've obtained the amber.
Excellent.
Just one question. What are you planning to do with this?
I do not pay you to ask questions. All you need to know is a new dawn is breaking. A hundred will give their lives so that just one may live. I am expediting that change.
Şu gözlükleri bir çıkar kral ya.
So, we're talking millions of casualties.
Billions.
How ambitious. We're changing course now.
Farklı bir şey görecek miyiz acaba burada? Kamera aşağı iniyor. O gemi neydi? Evet. Bakalım. üç saat on sekiz dakikada bitirmişiz. Güzel. Severiz. Sonraki diyelim. Evet. Bir, birazcık daha var.
Control, you're flying off course. Report. This is Control. You're flying off course. Report. The pilot isn't responding.
Sir, the explosions failed to detonate simultaneously. Calculated destruction is well below fifty percent.
Oyda.
Most of the island remains
Nasıl görmedi lan? Her yeri patladı.
Oh, Ada. What to do with you?
The chopper is still within range, sir. Should we open fire?
No. Her little act of defiance changes nothing.
O gemi bunun gemisi miydi?
Besides, we have all we need.
Niye aldın lan?
We continue, as planned.
Kim lan bu? Ha, gemideymiş harbiden de.
Soon, the sun will set on the age of man.
<laughs> Diyorsun. Evet. Arkadaşlar. Bunu da bir onaylayalım. Üzerine yazalım. Yeni oynama standart. Bitti galiba. Bakalım bir. Herhangi bir şey var mı? Herhangi bir şey yok. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sevmişsinizdir. Resident Evil hikayesini artık tamamen bitirmiş bulunuyoruz. Bana eşlik ettiğiniz için, benimle olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki serilerde, farklı oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kick nokta com Xalionis adresinden de kanalı, kan-, benim yayın kanalımı takip etmeyi unutmayınız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayınız efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.